Audio Jungle.
En düşük asker nereden çıkar? Buradan çıkar.
Topuklu ayakkabı.
<laughs> Kimin ismi bu? Bırak.
Benim kardeşim bak aynen çizme. Kadın çizmesi bu.
Ha. <laughs> Bunu kadın Rusya dünyayı.
Ban- bana yıllardır böyle söylediler.
<laughs> Ben bu, bu- buna bacak diyorum.
<laughs> O nasıl bacak lan?
Hani bacak oğlum. Biraz yamuk bacak ama olsun. Topla bakayım şuraları. Adam modemi söktü götürüyor.
Tövbe estağfurullah.
Dayı seni sert sert. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şunu al bakayım ver. iki bin yüz yetmiş üç. Topla abi. Abi Yunan alsana, sınır güzelliğin iyi durur. Alacağım. İtalya sana gelir. Fransa sana güven güveniyordum. <laughs> Ama meğersem yok. Burak kaç kişiyiz lan?
elli bir kişiyiz sabit.
Tüh be ya. Abi.
Tam ekran izliyorlar sanırım reisler.
Ne?
Tam ekranı almış izliyorlar.
Büyük bir ihtimal. Reisler. Siz ne biçim, ne nasıl bir kralsınız siz ya? İtalya sırttır Sırp kalacak. <laughs> Ya yine geldi reis. <laughs> İtalya sırttır Sırp kalacak.
Reis böyle arada gidip geliyor. Mola veriyor. Diyor na, na, ne yapabilirim falan diye bir düşünüyor.
Bir daha diyeyim bari dur.
Ha, ben bir gidip İtalya Sırbistan alırım.
Guatemala ve Honduras'ta da ekonomi on kat yükseldi. Fransa Kurtuluş Savaşı yapıyor. Aynen, Fransa Kurtuluş Savaşı veriyor olabilir. Ya ben Romacıyım oğlum. Ben bana Sezar derler lan. Roma'yı ver bakayım sen bana be.
Adamın ismi Sezar.
<laughs> Efendim. Şöyle ver bakayım.
Ey,
Ee, sekiz yıldızlık dört dört. Hadi gel bir anlaşma yapalım. yedi dört. Tamam, bence miski hatta var ya, şunu iptal et, şunu al. Güzel. Mis gibi anlaşma. Abi vasal al sonra ihlak et. Arkadaşlar onu yapıyorum da hile diyorsunuz bana. Hile. Ben de bunu dinleme yapmak istemediğimden yapmıyorum ama yapacağım, tamam. Galaksi sırttır sırp kalacak.
o ilhak etmek için ne istiyor?
Ya vasal alıyorsun sonra ilhak ediyorsun. Senin topraklarına katıyorlar. Katıl, senin topraklarına katılıyor otomatik. Bana bazı e, arka bir bölük hile diyor.
Evet sanki hile gibi geldi bana da.
Evet.
Çünkü güzelmiş ha bu taktiği kim bulmuş bilmiyorum ama güzel.
Ama H O I dörtte de vasal alıp da onu daha sonrasında ihlak edebiliyorsun.
Evet.
Bence hile değil. Rodos'u da aldım.
Ama onun
Evet. Sözümü tuttum dostum sana karşı. Güzel. Ertuğ deprem oluyor. Ney? Deprem oluyor.
ne? Cellat mı geldi?
Nerede deprem oldu? Ne? What the...
Muhammed neredesin?
Abi. Ya abi Libya'da sen yapmazsın ya. <clears throat> Ee, hareket puanım yok. Ve Çat bana karşı bir savaş açtı. Barış müzakereleri. Aynı şekilde Libya devleti de bana savaş açtı ama lakin bunlar kabul eder ya. Talepleri gönder ve Monaco. Ya git şu işine be. Ya ya artı bir has. Belçika'ya bak reisler İstanbul almış. Evet, Yunanlarla hemen bir barışımızı yapalım. Kızların çoğunlukta olan bölge Sırp'tır, Sırp kalacak. Ya abi
Evet. Reis yine geldi. <laughs> Adam geldi adam.
giriyorum ya. üç yüz altmış bir bin ekonomisi var. Kontrolüm altında herkes arkadaşlar, merak etmeyin. Şuraları al bakayım be. Ya ne zaman bir Balkanlarda bir devlet oynasam Rusya'nın etkisine kızları, Mars kızları, Rusya Sırp'tır Sırp. <laughs> Yine geldi bırak. Adam geliyor sadece bunu deyip gidiyor.
Evet reis bunun için sanki yayındaymış gibi.
Bir de şöyle, bir de şey konuşuyormuş gibi. Tam bir milletçiymiş gibi. Rusya Sırp'tır Sırp kalacak.
<laughs>
Abi şu devleti yıktıktan sonra hareket puanı keşke. Arkadaşlar mesela prestijini arttığınızda mesela fazladan toprak alma şansınız daha da artıyor, biliyor musunuz? Ve prestij arttırmayı ben bilmiyorum. Vay bak. Rus kızlarının olduğu yerlere sadece diğer topraklar önemli değil. Dünya Sırp'tır Sırp. <laughs> Bunu yazarken gülüyor, biliyor musun?
Evet.
yüzde yüz eminim ki gülüyor.
Biri Türkiye'yi kurtar demiş.
Türkiye'nin toprakları işime yarar mı? Yaramaz.
Ruslar sonunda indi ha sıcak sulara.
Evet, Ruslar sıcak sulara indi ama iş işten geçti. Hoi dörtte bayağı oynamıyorum. Yaklaşık bir aydır veya bir buçuk aydır Hoi dört oynamıyorum var ya.
Türkiye harbi ben de ya. Rusya'nın Türkiye'deki toprakları için Belçika Reis sanki böyle iki tarafı ayıran parça gibi.
Vallahi. Harbi ya, şuna baksana.
Ve ne işi var ki onun orada ya? Adam gitmiş İstanbul'u almış.
Adam ya adam. Şu an kaç kişiyiz lan?
kırk dokuz.
Arkadaşlar Rus savaşı başlasın. Dondu mu? Dondu diyor.
Burak'cığım ne diyorsun?
Yok donmadı kanka.
Devam edelim o zaman. Donmadı oğlum. Sayfanı yenile, sayfanı.
Donun, donunca ben sana söylerim ya. Arkadaşın internet gidip gelmiştir herhalde.
bin beş yüz altmış altı, iki bin dört yüz otuz dört. Reis senin problemin o bizde yok. Bak görüyor musun? Hemen etiket attı ve dedi ki reis o, o sorun sende var. Bizde yok. Burak.
Hangi sorun?
Az önce birisi Discord çıktı gitti. O kim de sen miydin lan?
Evet o bot çıktı. Nasıl ben olabilirim lan?
Ben de dedim.
Hıyar.
Tek... Aa, Ruslar barış müzakerelerini reddediyor. Sen ben bugünkü senaryo yapan kişiyim ve Osman Fokus ağacı yapıyorum. Videonu çekmeyi düşünür müsün? Yap yaparım. Ve hoşumuza gitmezse neden yapmayalım? Taha'cığım.
Dalga mı geçiyorsun canım?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? Oğlum biliyorum.
<chuckles> Sana Rusya'nın haritasını çektim. Atayım mı? Atsana canım.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun canım? on üç bin az geri çek bakayım. Ya abi ya YouTube şunu da bak. Aa, Rusya ne olmuş? Bu oyun parasız mı? Nasıl oynarız? Bu oyun parasız değil. on lira mı on bir lira mı bir şey şu an indirimde olması lazım.
Toprak Koç Reis var. Bilir misiniz onu? Toprak Koç Reis'le her oyunu bedava oynayabilirsiniz.
Burak şey şey yanlı yasak yalnız. Korsan.
Ama Toprak Koç ya.
Yasak.
Doğru diyorsun. Yasak. Boş verin arkadaşlar. Satın alın.
Satın alın. Paranızı verin. Başarım kasın. Bırak kapat.
Seni yiyorlar bu arada.
<laughs> Kamu spotu. Jaws Lord. Jaws Lord. İzlesin abi. İzlerim kardeşim. Link ayıp. Link şu an için serbest arkadaşlar. İzlerim, merak etmeyin. Burada her şey serbest. Burada ban yeme ihtimalimiz yani YouTube'da izlediğiniz videolarda.
Ama linki sakıncalı bir link atarsanız geçmiş olsun.
Bak bakayım ne varmış linkte.
Bu ne la? Porçay video <chuckles> Porçay'ın videosunu atmış.
İzleriz. Sıkıntı yok.
Koma hırrım bu kediye. O ne la?
Porçay'ın videoları hoşuma gidiyor ya. Güzel videolar.
Şey yapmış ama. Şarkı atmış.
Ay ay, şuralarda alacağım. Free Porçay. Free Porçay. Bedava Porçay.
Üsküdarlı Muhammed.
Silivri sırt <laughs> Oğlum adam nereyi fethedersem anında onu yazıyor.
<chuckles> Reis şey bilgisayar gibi, bot gibi böyle. Son durumu bildiriyor.
Şu an kaç kişiyiz?
kırk dokuz.
Yine mi? Hala aynıyız. Abi bir sürü izlediğim YouTuber var. Twitch'in en eğlenceli sensin, adamsın. Teşekkür ederim Boran. <laughs> Bak bak bak. Oradan Ömer Bursa crack indir oyunu bedava oyna.
Kardeş adam gerin ödülü aldı.
Evet, askerlerimiz geliyor ama askerler ne kadar geliyor arkadaşlar? Ruslar bizimle barış yapmıyor ya. Ruslarla barış... Abi Ruslarla barış yapmamız lazım.
Gerinmelisin adamım.
Ah be. Teşekkürler.
Almanya Nazi oldu.
Bakayım mı? Aa, Nazi Almanya'sı olmuş lan.
Shadow X. Evet.
Sevinmek. Burak topluyorum.
Kanka ne oldu harbi anlamadım. Herhalde önce adamlara dedin ki gel kardeşim ben bırakıyorum savaşı falan dedin.
<laughs>
Adamlar hiç asker basmadan gitti.
Barış müzakereleri yapalım gel. Talepleri gönder. Artık barış yaparsın. Oh be, yaptım sonunda.
Ya çok saçma. Adam dünyadaki herkesle savaşıyor. Barış yapmıyor seninle.
Sayın Atatürk. <laughs> Niye böyle bir şey yazdın? Asimilasyonları da yaptım. Evet arkadaşlar. Şu teknoloji puanlarımızı verelim. Yayınlar çok sarıyor ya.
Muhammed bir iki üç dört bir üç bir. Yapmayacağım kanka. Belki ileride. Yüzde bir ama.
Evet arkadaşlar, yayınımız, ben hemen oyunumuzu kapatıyorum ve sizin attığınız şu videoları izleyeceğim. Oyunu kaydet. Şu ana menüye çık. Sırp İmparatorluğu'nu kurduk.
Come on, come follow me. Trust me.